Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Ben Kürşat Zaman. Bugün MSI'nin orta üst düzeye hitap eden bir oyuncu laptopu olan MSI GL75 Leopard modelini inceleyeceğiz. MSI çok uzun süredir hayatımızda ve hangi ürününü satın alırsanız alın ismi kaliteyle beraber alınıyor bildiğiniz gibi. Son derece etkileyici bir ürün havuzu bulunan firmanın bugünlerde en iddialı olduğu konu ise her zevke ve her bütçeye hitap edebilen oyuncu laptopları. GL75 Leopard da MSI'nin 17.3 inçlik orta üst seviye laptop ailesinin kod adı ve elimizde 10SER 257 XTR üretim numaralı model yer alıyor. Intel'in 10. nesil işlemcilerini RTX'in gücüyle birleştiren, bunu yaparken de yeterince kompakt ve şık kalabilen modeli gelin isterseniz beraberce inceleyelim. GL75 Leopard piyasadaki diğer 17.3 rakipleriyle karşılaştırıldığında en kompakt modellerden bir tanesi. 398 x 272 x 28 mm ebadındaki model kasanın altındaki gücü düşündüğünüzde son derece taşınabilir bir ürün. 2.6 kilo ağırlığındaki laptopta MSI'nin alışılageldik renk teması olan siyah ve kırmızı renkleri ağırlıklı olarak kullanılmış. Üst kapağın dışı alüminyumdan üretilirken alt kısımları ise siyah plastik. Genel olarak MSI'nin en agresif modellerinden biri sayılmaz en azından görünüş anlamında. Onun yerine daha ağırbaşlı ve şık bir tasarıma sahip. Klavye olarak ise bu modelde hem SteelSeries Engine 3 ile yönetilebilen Per-Key RGB klavye hem de klasik tek renk kırmızı arka ışıklı klavyeyi tercih edebiliyorsunuz beğeninize ve bütçenize göre. Bizim test ürünümüzde kırmızı ışıklı bir klavye vardı ve ışığı kapattığımızda görünürlük ile göz yormama arasındaki dengeyi gayet iyi bir şekilde tutturabiliyordu. GL75 Leopard Full HD çözünürlükte ince çerçeveli 144 Hz IPS panel kullanılmış. Aynı panelin 120 Hz seçeneği de opsiyonel ve genellikle GTX 16XX serisi ekran kartları ile beraber sunuluyor. IPS panel son derece parlak, 330 nit, kontrastı yüksek ve oyunlarda da hiçbir şey kaçırmanıza müsaade etmeyecek kadar hızlı. Görüş açısı da herhangi bir açıdan rahatlıkla okunmasını sağlayacak kadar geniş. MSI bu modelde Intel'in 10. nesil Core i7 10750H işlemcisini tercih etmiş. Çalışma hızı 2.6 GHz olan işlemci turbo seçildiğinde artı çekirdekte 4.3 GHz'e kadar çıkabiliyor. Yaptığımız Cinebench R15 testlerinde tek çekirdekte 190, çok çekirdekte ise 1189 puana ulaşmayı başardı. PC Mark 10 testinde de DCC testinde 6705 puan almayı başardığını buraya not edelim. GL75 Leopard'a güç veren ekran kartı ise Nvidia GeForce RTX 2060 6 GB modeli. Sunduğu Ray Tracing desteğinin yanında GTX 1080'e yakın performans sunan bu kart piyasadaki oyunlar ve yakın gelecekte çıkacak diğer tüm oyunları da makul bir detay ve performansla oynamak için yeterli. MSI bu modelde RAM olarak GB'lık DDR4 2666 MHz set tercih etmiş.
32
Olağan dışı işlerle uğraşmıyorsanız her oyun için yeterli olacaktır.
Depolama tarafında ise Kingston'ın 256 GB NVMe SSD'si ve 1 TB 7200 RPM SATA hard disk tercih edilmiş. SSD bir OEM ürün olarak hız konusunda yeterli ancak ikinci bir NVMe slotunun olmaması açıkçası kötü olmuş. Belli ki kasayı ince tutmaya çalışmanın da bir bedeli var. MSI bu modelde ses konusunda çok iddialı. Şimdiye kadar pek çok başarılı laptopun vasat ses çıkışları sebebiyle bizleri üzdüğünü gördük. MSI ise bu konuda işini baştan sıkı tutmuş ve Giant Speaker teknolojisiyle bu sefer karşımıza çıkmış. Bu teknolojiyi şöyle tarif edebiliriz. Modelde kullanılabilen hoparlörler ebat olarak normalin neredeyse 5 katı. Buna Realtek ALC 233 ses kartı ve Nahimic çevresel ses desteğini de eklersek ortaya çıkan sonuç bir laptop için fazlasıyla tatmin edici. Yine de gürültü arttığında oyunlardan keyif almak için bir kulaklık setine ihtiyacınız olabilir. Bu konuda bir mucize beklememenizi öneririm. MSI bu modelde Cooler Boost 5 soğutma teknolojisini kullanmış. Yerine ve modele göre 7'ye kadar çıkan ısı boruları ve 2 adet güçlü fan ile MSI bu konuda oldukça iddialı. Tabii iyi bir soğutma gürültü de demek çoğu zaman. Yük altında 53 desibele kadar çıkan gürültü seviyesi yüksek olsa da sektör standartları dahilinde. Diğer taraftan ısınan havanın tahliyesi konusunda Cooler Boost 5'in başarısı ortaya çıkıyor. Yük altındayken klavye üstüne yansıyan en yüksek sıcaklık 47,5 derece. Bu oldukça iyi bir değer. İşlemci ısısı yük altında 82 derece, GPU grafik kartı ısısı ise 73 dereceye kadar yükseldi. Hiç fena rakamlar değiller. Açıkçası olumsuz olarak söyleyebileceğimiz bir şey yok bu konuda. GL75 Leopard'ın yanında 230 Watt gücünde bir adaptör geliyor. Batarya kapasitesi ise 51 Watt saat. Bu da internette gezinme modunda 5 saat. Oyun modunda ise tam parlaklıkta 1 saat kadar bir dayanımı var demek. Üründe kullanılan Realtek RTL 8168-8111 Gigabit Ethernet kartı Intel AX201 Wi-Fi 6 kablosuz ağ bağdaştırıcısıyla tamamlanmış. AX201'in kablosuz bağlantı performansı da oldukça başarılı. Peki bu ürünün oyunlardaki performansı nasıl? Gelin isterseniz oyunlardaki performansına da bir göz atalım.
The ship is on fire! Problem solved, sir. The ship is on fire!
Our team has taken the lead.
Enemy battleship destroyed.
Evet, görüldüğü gibi GL75 Leopard günümüzün sistem canavarlarıyla da baş etmekte çok fazla zorlanmıyor. Daha üst seviye performans için RTX 2070 ekran kartının kullanıldığı 10 SFR serisini tercih edebilirsiniz. Neticede karşımızda son derece şık ve performanslı bir paket var. Şu anda piyasada 16.900 liradan başlayan fiyatlarla bulunabilen ürünün fiyatları rakibinden bir miktar yüksek. Bir incelemede daha sizlerle beraberdik. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.